Bir çöl böceği var ki Sefa, çok enteresan. İsmi Stenocara. Bilim insanları bunu inceliyorlar. Acayip bir teknoloji fark ediyorlar ve o teknolojiyi bugün tarımda kullanıyorlar. Nasıl bir teknoloji biliyor musun? Bu böceğin sırtı farklı bir tasarımsal çizgiye sahip. Zemini bal mumundan ve o tepeciklerin üstü de biraz daha sürtünmesi yüksek bir maddeden yapılmış. Bu böcek susuz çöllerde susadığı zaman çok enteresan bir hareket yapıyor. Başını secde eder gibi öne, vücudunun kalan kısmını da arkaya doğru havaya kaldırıyor. Ve enteresan bir şekilde bir süre sonra böceğin yüzeyinde damla damla su tanecikleri oluşuyor. Sonra bu su tanecikleri kanallardan ensesine, ensesinden de ağzına akıyor. Bu şekilde pek çok çöl ikliminde tarımsal alanlar kurulmuş. Sadece bu teknikle tarım sulaması yapılıyor ve pek çok şey yetiştiriliyor. Şimdi biz de sorumuzu soralım öyleyse. Gelin beraber düşünelim. Bu stenocara denilen böcek bunun ilmini nereden biliyor? Bu ilmi konuyu okumuş, öğrenmiş de elde etmiş, bunu uyguluyor. Elbette ki onun bunu bilecek aklı da yok, şuuru da yok. Elbette ona bunu yaptıran sonsuz ilim sahibi bir Allah bize kendini gösteriyor. Kulum benden gafil kalma. Sana kendimi tanıttırıyorum. Daha hala görmez misin? Nasıl böyle apaçık meselelere kör kalabilirsin diyor adeta. Rabbim böyle yarattığı sanatlardan onun sanatkarlığını tanımayı, hayretimizi arttırıp imanımızı kuvvetlendirmeyi bize nasip etsin.